Bir kez koruyacağız, bir kez de saldıracağız.
Korumayacaksın.
Ha.
Kim ele geçirirse.
Ben de bununla oynuyorum, gene iyiyim bence. Değil mi?
İyisin, iyisin, iyisin. Ama işte bende aim assist yok, sende var. Controller'ın aim assist'leri var. PlayStation, Xbox. Controller'larda var. Ama PC'de aim assist yok.
Otomatik oluyor. Çünkü yoksa zor getirmek.
Yani. PC sikiş.
PlayStation.
PlayStation, Xbox sikiş. Let's go, let's go, let's go.
Hostiles have the hard point.
Oh my goodness. I forgot completely.
Hard point locked down. Hostiles have captured the hard point.
Fuck, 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 fuck. Git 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 git.
Hard point is secure. Hostiles have the hard point. Hard point locked down.
Oğlum arka geldi. Behind, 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 behind.